Bak bak, döndü çöplüğüne yine.
Bu işler böyledir kızım. Ne oldum değil, ne olacağım diyeceksin.
Bakma bakma, hiç bakma.
Anam ne olacaktı? 2 gün gezdi, tozdu, aldı hevesini bıraktı. İki elbiseye tav oldu, haspa.
Sakın Melek, sakın.
Ne uyacağım, Allah'ından bulsunlar.
Perihan kolay gelsin. Sağ ol Neriman. Ay kız yazık size. Bu soğukta bir yerleriniz donmasın. Alışığız biz canım. Sen esas kendi bir yerlerine bak. Mahmut delik deşik etmişti ya birkaç gün önce. Ne oldu, iyileştin mi?
Yürü Peri yürü. Hadi. Ya ne muhatap alıyorum bunları be?
Anam bu da başka bir tür. Melek, kız telefonu çalıyor. O mu? Konuşmayacaksın mı?
Konuşmayacağım ya. Ya konuştuk konuşacağımız ne kaldı ki? Belki Memo için.
Ne Memo için?
Dur şu yeni bir tane inşaata taşınanlar var. Onların kolilerini akşam olmadan bir alalım da yetişelim. Hep ıslanmış.
Melek iyi değil baba.
Bu durumda iyi olacağını düşünmek aşırı iyimserlik olur oğlum.
Kaya gibi sert. Konuşturmadı bile doğru düzgün. Bütün kapıları kapadı yüzüme.
Şaşırmadım desem.
Baba, lütfen.
Ne lütfen Onur.
Her şeyi normal karşılayıp durma. Akıl danışıyorum sana. Bir şey söyle, ne bileyim. Bir yol göster.